Kastamonu'dan bir haber. Kuyumculardan biri soyuldu bugün kentteki. E, soyguncunun elinde silah vardı. İçeride ise tek başına bir kadın canını ortaya koyup malının çalınmasına engel olmaya çalıştı ama kurşunlara hedef oldu.
Kuyumcuya girdi, silahını çıkarıp tezgahtaki altınları istedi. Silahlı soyguncu kendisine engel olmaya çalışan iş yeri sahibi kadını vurup kayıplara karıştı. Kastamonu'da bir soyguncu cuma vakti gözüne kestirdiği bir kuyumcuya girdi. Müşteri gibi girdiği iş yerinde bir anda silahını çıkarıp tezgaha yöneldi. Altınları çantasına doldurmaya başladı. O sırada bir çalışan panikle kendini dışarı attı. İş yeri sahibi kırk beş yaşındaki Elif Pehlivansa soyguncuya engel olmaya çalıştı. Altınları çantasına dolduran hırsız kuyumcu kadını vurup kaçtı. İş yeri sahibi kadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Polis ise her yerde silahlı soyguncuyu arıyor.